Başa tuttursana abone olun, like atın diye. Ben Sedat'ın bu arada 46 yaşında olduğuna inanmıyorum. Onu ben mi yapıyorum? Dur nasıl yapacağım lan? Yapamam, ekran dondu çünkü. Bana da ekrana dokunma diyorsunuz. Yaz diyeceğim de göremiyorum ki yorumları. Diğer telefondan okuyorum. Yani siz gibi şu an yorumlara şeyden cevap veriyorum. Yapamam. Dur bakayım ne diyor? Bildir, engelle, yok. Tamam onu başka bir yayında yapalım. Sude. Çünkü diğer ekranın yorumları donuk. Abi seni çok seviyorum. Cansın Ömer Tufan. Çünkü olmuyor, şey gelmiyor, yorumlar gelmiyor. Ne yapayım? Niye dondu ki? Allah kahretmesin, niye dondu? Dur anket başlatayım. Abone olur musun? Evet, hayır. Anket başladı mı bu arada? Anket yaptım. Valla Sedat kusura bakma da hacı. Heh, geldi lan anket. Ama yorumlar komple gitti. <laughs> Yorum komple gitti. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. <coughs> Son günüme kadar. Niye olmuyor ki? Şuna bassam ne olur? Ne diyor? Önemli anlar kanalınıza liste dışı video olarak geç. Şuna bassam onu da geç. En iyisi hiçbir şeye basmayayım ben ya. Artık yorumlarınızı diğer telefondan okuyacağım. Abi para gönder. Yok birader, ben para muhabbetlerine girmeyi sevmiyorum. Geçen de biri yolladı. Yollamayın. Para yollamayın. Abone olun. Videolarımı takip edin yeter. Para istemiyorum hiçbirinizden.
Çünkü geçen de aynı şeyi biri yaptı. Kısa bir yayın açtım öylesine sırf deneme için. Çünkü elimde bir kamera var. Onu denemek istedim. İnadına yolladı ama yok, yollamayın birader. O paranızla gidin sevdiklerinize dondurma alın, yemek ısmarlayın, bir şey yapın. Bana yollayacağınıza onu yapın, o daha iyi bence. Öyle gibime geliyor. Sude burada mısın? Sude. Heh. Ya ben yayını bir daha tekrardan kapatıp açayım mı sence? Çünkü tilt oldum o şeye. Ya yorum niye gelmez ki?